Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi kardeşimin gene zeytinliğindeyiz. Görüyorsunuz zeytin buduyoruz. Aşağıdan böyle buraya kadar budadık geldim. Sizlere de dedik e, zeytin budarken e, bazı belki bilmeyen arkadaşlarımız olur. E, budama konusunda bilgilendirme yapmak istedik. Sanırım yararlı oluruz. Arkadaşlar genellikle zeytin budarken aslında diğer meyvelerde de geçerli bu. E, budayan arkadaşlar ağacı dipten buduyor, yukarıya doğru uzatıp gidiyor. Aslında e, aşağıda aşağıyı pek budamamak gerekiyor. Esas e, ağaçlar zeytin olsun, meyve ağaçları olsun, bu dip dallarda daha çok meyve veriyorlar. Tamam, üstte çok vermiyor, iri veriyor ama e, az veriyor. Esas meyveler altlarda oluyor. O yüzden alt, dal, alt dalları bana göre sıyırmamak gerekiyor. Burada dikkat edilecek husus, e, ağacın belinde şimdi size biraz göstereceğiz. E, sürgünler var. Ağacın dibinden zeytin dalları çıkıyor. Önce onları temizleyip sonra da görüyorsunuz bu ağaç iç içe geçmiş dallar. Bizim büyüklerimiz, dedelerimiz falan, babam rahmetliler derlerdi ki zeytin ağacını budadığın zaman e, içerisinden biliyorsunuzdur belki kuş geçecek. Yani uçarak kuş e, bir ucundan girecek, öbür ucundan çıkacak. Arasını açacaksınız derlerdi. Büyüklerimiz öyle öğretti bize. Biz de şimdi ağacı budarken e, birbirine değen dalları temizleyeceğiz. Dibindeki sürgünleri temizleyeceğiz. Bir de arkadaşlar zeytinde olsun, meyvelerde olsun, bir dalı gördüğün zaman ya işte bu dal meyve yapar, ben bunu kesmeyeyim derseniz, acımazsanız e, ağacı düzgün ve doğru budamamış olursunuz. Eğer o dalı kesmeniz gerekiyorsa size ne kadar güzel görünürse görünsün, kesin o dalı. Hiç acımayın, kesin. Çünkü e, o dal e, sizce e, güzel görünebilir ama gereksizdir. Arayı kapatıyordur. E, meyve vermez sonra ağacın hava almasını engeller. Onun için kesilmesi gerekiyorsa ha bu meyve verir kesmeyeyim yazık olur diye düşünmeyeceksiniz. Ağaç budamada bunlar düşünülmez. Baktınız kesilmesi gerekiyorsa keseceksiniz. Şimdi şöyle bir e, kameraman da kardeşim, zeytinliğin sahibi. O gizli bölgede kalıyor biraz. E, kardeşimle beraber bunu. Bakın arkadaşlar, şöyle kardeşim de göstersin. Aralarda bakın dallar var. Yeni sürgün vermiş.
Şimdi bunları bakın araları kapattığı için kesiyoruz. Bu dalları, şunları aralarda dipte bunlar. Bunları da temizleyeceğiz. Bu arayı böyle açacağız. Havalandıracağız. Şimdi ben e, biraz konuşmayı keseceğim. Kardeşim çeksin görün. Ha bir de size tavsiyemiz, e, böyle bir şarjlı makas aldık. Bir de şarjlı küçük budama testeresi var. Müthiş bir rahatlık arkadaşlar. Tavsiye ederim size. Daha önce manuel elle kullandığımız makası kullanıyordum ben. Hatta şu an bakın cebimde. Bazen onu da kullanıyorum. Ee, ama bu insanın bileğini yoruyor. Ee, ben şimdi sabahtan beri ağaç buduyoruz kardeşimle. Ee, bayağı e, eğer bu şeyi kullanmış olsaydım manuel makası, artık ellerim uyuşmaya başladı. Bu çok rahat. Bakın görüyorsunuz. Şarjlı, basıyorsunuz, kesiyor. Güçlü de bir şey. Şimdi ben bir dipteki şeyleri alayım, filizleri alayım. Görüyorsunuz bu dibinden çıkmış olan bütün sürgün diyoruz biz bunları, filizleri temizliyorum ağacın dibinden. Budarken mümkün olduğu kadar dipten kesmek gerekiyor arkadaşlar. Ee, biraz orada şey kalırsa budadığınız dalın ucu güzel olmuyor. Ağaçlar oradan hastalık da kapabiliyor. Böyle görüyorsunuz iyice diplerden bu şarjlı makasın da e, yararını görmüşsünüzdür. Ne kadar kolaylık sağlıyor. Bu şekilde bakın beldeki filizleri temizledim. Ondan sonra göbeği açacağım. Göbekte gereksiz olan göbeğin kapatan, hava almasını engelleyen filizleri alıyorum arkadaşlar. Böyle <clears throat> açıyorum. Gereksiz filizleri alıyorum. Bunlar zeytin yapmaz arkadaşlar. Zeytin yapmadığı gibi ağacın hava almasını da engeller. Böyle açacağız. Göbek hava alacak. Az önce söylediğim gibi kuş geldiği zaman zeytin ağacının orta noktasından geçecek. Bakın görüyorsunuz böyle açıyorum arayı, temizliyorum. Bir de birbirine dokunan dallar olur. Birbiri içine girmiş. Onları da e, temizliyoruz. Çünkü rüzgarla birbirlerine değdiği zaman, sürttüğü zaman e, zarar veriyor dallar. Sürte sürte Yaralıyor. E oradan da ağaç hastalık kapıyor. Bak mesela buralarda var. Bu diğer dala sürtüyor. Onu alıyorum. Şurada gene bir sıkışıklık var. Onu da alıyorum. Hiç acımayacaksınız. Alacaksınız bunları arkadaşlar. Havalanacak ağaç. Ağaç havadar olacak. Bunları böyle temizliyorum. Mesela çok sık olanlar şurada kardeşimin önünde var. Görüyorsunuz birbirine girmiş. Bunları şöyle sık olan dalları alıyorum, açıyorum. Birbirine, birbirine sürtmesini engelliyorum. Görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Ağacın göbeğini biraz açtıktan sonra şöyle bir geriye çekiliyorum. Ağacın içinden çıkıyorum dışarıya doğru. Şimdi buradan bakıyorum. Mesela şuraya bakıyorum, çok sıkışık bir dal. Arada göbekteki dalı alıyorum, görüyorsunuz. Açıyorum. Sıkışık olanları. Burada gene iç içe geçmiş dalları birbirinden ayırıyorum. Birbirine sürtenler var. Bunları alıyorum. Kurumuş e, sürgünler var. Onları alıyorum. Bakın burada arada sıkışıklık yapanlar birbirine sürtüyor bakın. Şöyle e, kardeşim size göstersin bakın. Dal birbirine sürtüyor. Burada da yaralamış diğer dalı. Şu dal e, bence gereksiz. Bunu aradan alıyorum. Birbirine sürtmesini engelliyorum. Sıkışıkları bu şekilde alıyoruz. Yani ağacı mümkün olduğu kadar arkadaşlar hava almasını sağlayacağız. Dalların birbirini sürtüp rüzgarla yaralamasını önleyeceğiz. Aralarda gereksiz büyümüş, hava almasını engelleyen filizler varsa onları alacağız. Bakın bunun arada yeni çıkmış. Bu sene filizi bu. Yeni çıkmış. Arada göbekte çıkmış. Bu zeytin yapmaz. Bunu aldık. Diğer bu dallar bu sene zeytin yapar. Tabii seneye yine budayacağız. Bir de zeytin ağacında yaşlı olan dalları gençleştirmek gerekiyor. Zeytin ağacının özelliği olur. Yani baktınız dal yaşlı, kesip atacaksınız. Yeni filiz versin. Onları da tabii e, bırakırken dal e, önümüzdeki seneye dediğim gibi <coughs> ağacın göbeğini kapatmayacak şekilde e, güzel ağacın şey, yani bir gözle de bakınca ağaç da güzel görünsün diye dikkat etmemiz gereken konular bunlar. E, bilmiyorum yardımcı olabildim mi? Zeytinde budamaya buna dikkat edeceğiz. E, ben, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben devam edeceğim bu ağacı budamaya. Kes, kısaca size bir bilgi vermek istedim. E, Olay anlaşıldı sanıyorum. E, görüyorsunuz daha önce budadıklarım. Yan tarafta kardeşim çekiyor. E, bu yeni budamaya başladığımızda onun arasındaki farkı sanıyorum görüyorsunuzdur. O daha böyle seyrek duruşu, bir, bir tarafından bir tarafı görünüyor. Ama bu ağacın görünmüyor. Şimdi biraz ben bunun birazdan bunun budamasını da bitirdiğimde bu da aynı şekilde e, arası açılmış olacak. Hava alacak şekilde gereksiz ve birbirine sürten filizleri toparlayacağım. Bu da aynı şekilde onlar gibi bir taraftan baktığın zaman diğer tarafı da görünecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.